Zaten ya gene yerde oturuyordunuz. Yoksa koltuktaki oturanları rahatsız etmiyorum.
Yok, ceketlerden ekmeğimiz.
Ebu Bekir hocam, canım benim böyle gel. Senden feyiz alırım ben.
Buyurun hocam.
Ebu Bekir hocam imamdır.
Maşallah.
Ahmet Akgündüz'ün abisi.
Maşallah. Allah razı olsun.
Ya değerli bir kardeşimizdir. Birinci makam. Ve izkulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. İnnallâhe ye'murukum en tezbehu bakareten sümme kaset kulûbüküm min ba'di zâlike feyyekel hicareti ev eşeddu kasveten. Bir gün şu ayetleri okurken, hocam bu ayetler ayrı yerlerde değil mi?
Evet, ayrı ayrı surelerde.
Ayrı soru. Üstad seçiyor böyle.
Evet abi. Bir Bakara suresinde, bir de İbrahim suresinde, evet. Bir Araf suresinde, evet.
Maşallah. Hocamız hafız. Yanımda duruyor. Yanlış okudum mu tak hemen haber veriyor.
Estağfurullah, maşallah.
Bir gün şu ayetleri okurken İblisin ilkatına karşı Kur'an-ı Hakîm'in feyzinden 3 nükte ilham edildi. Vesvesenin sureti şudur. Dedi ki, dersiniz Kur'an mucizedir. Hem nihayetsiz belagattedir. Hem umuma, bütün insanlığa, her vakitte hidayettir. Halbuki şöyle bazı hadisat-ı cüz'iyeyi tarihvari bir surette musırrane, ısrar edercesine tekrar etmekte ne mana var? İblisi görüyor musunuz? Alim ya, şeytan ya. Ne soru soruyor bak. Bir ineği kesmek gibi bir vakayı cüz'iyeyi o kadar mühim tafsifat ile böyle zikretmek. Bir inek kesme olayı diyor. Tezbehu bakaratan. Bir bakara kesme olayı olmuş tarihte. Onu anlatıyor. Yani bu kadar inekler kesiliyor. Ne var yani? Bir ineği kesmek diyor. Bak şimdi. Bir ineği kesmek gibi bir vakay cüz'iyeyi o kadar mühim tafsifat ile böyle zikretmek. Hatta o sure-i azimeye de El-Bakara, Bakara suresi tesmiye etmek, o isimlendirmek de ne münasebet var? Hem de Adem'e secde olan hadise sırf bir emri gaybidir. Akıl ona yol bulamaz. Kavi bir imandan sonra teslim ve izan edilebilir. Halbuki Kur'an umum ehli akla ders veriyor. Çok yerlerde efela yakilun der, akla havale eder. Ya bu soruları soracak Bir müftiye, bir hocaya adamı allak bullak eder vallahi. Şeytan ya. Ne soru soruyor görüyor musun? Üstad da bunu soruyor. Hem taşların tesadüfi olan, hem taşların tesadüfi olan bazı halat tabiyesini, tabi haleti taşlardan sular fışkırıyor ya, tabi normal diyor. Ehemmiyetle beyan etmekte ne hidayet var? Taşlardan su akıyormuş diyor. Efendim ne alakası var diyor. Niye bunu böyle anlatıyor? İnek kesilmiş. Bir inek kesme olayını burada anlatıyor diyor. İlham olunan nüktelerin sureti şudur. Bak, Kur'an'da üstadımıza ilham geliyor. Birinci nükte. Kur'an-ı Hakim'de çok hadisat-ı cüz'iye vardır ki her birisinin arkasında bir düstur-u külli saklanmış ve bir kanun-u umuminin ucu olarak gösteriliyor. Nasıl ki alleme Adem'el esma'e külleha. Hazreti Adem'in meleklere karşı kabiliyeti hilafet için bir mucizesi olan talim-i esmadır ki bir hadiseyi cüz'iyedir. Cüz'i bir olay bu. Sadece Hazreti Adem'i ilgilendiren bir olay. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e esmayı öğretmiş. Neyin esması? Eşyanın isimlerini veyahut da Cenab-ı Allah'ın esmasını Hazreti Adem'e talim etmiş. Diyor ya, meleklere ben bir Adem, bir insan yaratacağım, bir Adem. Ne dersiniz? Soruyor meşveret gibi. Onlar da diyorlar ki ya Rabbi, Adem dediğin Adem kan döker bu. Herhalde Cenab-ı Allah onlara Adem'in vasıflarını da anlatıyor. Değil mi? Vasıflarını da anlatıyor. Diyorlar ki bunlar kan döker, fitne çıkarır. Biz sana ne güzel tesbih ediyoruz. Seni takdis ediyoruz. Biz yetmez miyiz? Böyle bir adamı ne için yaratacaksın diye itirazda bulunuyorlar. Tabi itirazda bulunmayacaklar ama onların içinde şeytan var. Azazil. İleride şeytan olacak o. Onun diyor enaniyeti muvakkaten meleklere sirayet etti. Onun için bu soruyu sordular. İleride Adem'e düşman olacak ya, babamıza düşman olacak. Onun için bu soru. Yoksa melekler öyle itiraz edecek bir kabiliyetleri yok.
Hocam, şeytanın enaniyeti diyor, muvakkaten onlara tesir etti.
Yani abi onlar nasıl biliyorlardı ki yani insanın hani kan dökeceğini falan.
İşte Cenab-ı Üstad diyor ki İşarat-ı Hisas'ta, Cenab-ı Allah onlara ilhamen insanın karakterini, durumunu söylemiş. O zaman itiraz ediyorlar.
Evet.
Ama diyor ki yine, onlar öyle hayırlı işler yapacak ki o şerlerine ben müsamaha olarak şey yapacağım yani. Nazar itibarı almayacağım. Hayırları şerlerinden daha fazla olduğu için şerlerini nazar itibarı almıyor. Ya, bak ne güzel hizmet ediyor. Bunlar hep Adem. Ya. Bir melek gelip de bize Allah'ı anlatıyor mu? Peygamberi anlatıyor mu? Anlatıyor mu bir melek? Anlatmıyor. Ama bak insanlar anlatıyor. Ya. Kur'an-ı Hakim'de çok hadisat-ı cüz'iye vardır ki her birisinin arkasında bir düstur-u külli saklanmış ve bir kanun-u umuminin ucu olarak gösteriliyor. Nasıl ki alleme Adem'el esma'e külleha. Hazreti Adem'in meleklere karşı kabiliyeti hilafet için bir mucizesi olan talimi esmadır ki bir hadise-i cüz'iyedir. Tek Adem'i ilgilendiriyor. Şöyle bir düsturu küllinin ucudur ki nev-i beşere camiyet istidat cihetiyle, istidatımızda camiyet, talim olunan hadsiz ulum ve kainatın envaına muhit pek çok fünun ve Halık'ın şuunat ve evsafına şamil kesretli maarifin talimidir ki nev-i beşere değil nev-i beşere değil yalnız melaikelere belki semavat ve arz ve dağlara karşı emanet-i kübrayı hamil davasında bir rüçhaniyet vermiş. Değil mi hocam? İnna aradnel ales semavati vel ardı. Değil mi?
Vel cibal feebeyne.
Beyne.
Feebeyne. Onlar almadılar o yükü üzerlerine.
Almadılar.
Allah arza, semaya arz etti. O yükü almadılar. Onlar çekindiler. Feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hamelehel insan. İnsan hamletti aldı.
Ya görüyor musun?
Orada bir Adem ama bütün Ademleri ilgilendiren bir mesele bu. Sadece tek bir Adem'i değil. Hepimiz Adem'iz. Şimdi bakın mesela bir melek diyelim ki Sübhanallah diyor. Elhamdülillah diyemiyor. Bir melek de elhamdülillah diyor, Sübhanallah diyemiyor. Bir melek de Sübhanallah diyor, Allahu Ekber diyemiyor. Allahu Ekber diyor, La ilahe illallah diyemiyor. Bir tanesi La ilahe illallah. Ya. Anlatıyor ya Süleyman Çelebi. Gördüm cümle gök ehli, ibadette kamu, kimi tesbihu, kimi tahmid okur, kimi kıyamda durmuş, kimi kılmış rükû. Böyle Allahu Ekber diyor. Başka bir şey diyemiyor. Kimisi rükûda duruyor. Ama biz hem rükûda hem kıyamda, hem tehiyyatta, hem selam veriyoruz. Hem Allah diyoruz, hem ruh. Bir sürü şey diyoruz değil mi? Mesela sonra bir koyun ne yapıyorsa dünyada bütün koyunlar aynı şeyi yapıyor. Bir insan ne yapıyorsa bütün insanlar aynı şeyi mi yapıyor? Halbuki koyunda ne var? Bizde de o var değil mi? Böbrek, ciğer, işkembe, ciğer, hepsi var yani. Ama bir insan bak, doktor oluyor, mühendis oluyor, efendim marangoz oluyor, kunduracı oluyor. Bir insan hepsini olabilir zamanı olsa, değil mi? Doktor oluyor, bitirdi tıp fakültesini, hukuka giriyor. Avukat oluyor. Oradan çıkıyor, ekonomist oluyor. Oradan çıkıyor, astronot oluyor. Oradan çıkıyor, başka bir şey oluyor. Olabilir mi? Söyle.
Olabilir.
Olabilir ama zaman olmadığı için birisi ben doktor olayım, sen de mühendis olursun, sen de ekonomist olursun. Ama demek ki insanda bütün bunları olma kabiliyeti öyle var de ya da yok de.
Var.
Bak sana bakıyorum gözlük. Ha. Var. Demek ki Alleme Ademel Esma oraya bakıyor.
İşte onun için burada imtihanı kazanınca Allah soruyor meleklere de Adem'e de. Kıyamete kadar ne kadar esma gelecekse, telefon o zaman yoktu örneğin.
Tabii.
Allah diyor ki ya Adem bu ne ki diyor, meleklere soruyor. Melekler biz bilmiyoruz Allah'ım diyor. Adem bu ne diyor?
Sübhaneke la ilme lena.
Adem söylüyor.
Ya.
Ne kadar esma varsa Adem babamız hepsinin adını söylüyor.
İsimler.
Allah.
Nasıldır meleklere?
Ne haber?
Ya o zaman bile dediler. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
وإلا ما علمتنا إنه
Ya.
Allah'ım seni tesbih ederiz.
لا حول
Biz yanıldık. Sen alimsin, hakimsin. Her şeyi hikmetle yaratırsın, her şeyi bilensin.
Kimsin?
Onun için Adem babamız imtihanı kazandı.
Kimsin?
Halife.
Hangi Gökhan? Hayırlı işler Gökhan.
Gerçekten Gökhan'mış. Şimdi zaten öyle deyince adam korktu. Ya görüyor musun? Melekler tabii diyorlar. Sayın bakalım diyor, sayamıyorlar. Adem sayıyor. Ama Adem'e daha önce de öğretti. Onlar bilmiyor. Sübhaneke la ilme lena. Ya Rabbi seni tesbih ederiz. Bizde ilim yok. İlla ma allemtena. Sen bize neyi talim ettiysen biz onu biliyoruz. Sen onları bize öğretmediğine göre biz bilmiyoruz. İnneke entel alimül hakim. Sen alimsin, hakimsin, her şeyi hikmetle bilensin. Adem'e layık olanını verdin, bize de böyle verdin. Demek ki Hazreti Adem'e Esma-i Rabbimizin talim etmesi, bütün insan Adem oğluna talim etmek demektir. Nerede okuyorsun?
İstanbul Hukuk'ta.
Hukuk. Hukuku bitirsen, tıpta girsen, tıbbı da okuyamaz mısın?
Okurum.
Doktor da olursun. Doktor oldun, ondan sonra başka ne olursun?
Mühendis olabilirim.
Mühendis de olabilirsin. Ama zaman yok tabii şimdi zaten kaç sene ömrümüz var. Onun için hepsini olamıyoruz. Ya. Yoksa bütün meslekleri bir insan yapabilir. Neden? Zaten hepimiz aynıyız bak. Hepimiz aynı olduğumuza göre demek ki bir insan bütün bu insanların yaptıklarını zamanla yapabilir. Yapabilir. Ama zaman yok tabii. Zaman yok. Ne kadar güzel değil mi kardeşler? İyi bir ders değil mi? Çok güzel.
İlmi.
İlmi. Pek çok fünun ve Halık'ın şuunat ve evsafına şamil kesretli maarifin, çok marifetlerin talimidir ki nev-i beşere, değil yalnız melaikelere, belki semavat ve arz ve dağlara karşı emanet-i kübrayı hamil davasında. Emanet-i kübra neydi? İşte Kur'an emaneti. Yani Allah'ı tanıtma emaneti. Allah'ı anlatma emaneti. Kardeşim yapma, haram diyorsun. Kim diyor onun haram olduğunu? Allah diyor. Allah'ın dediğini sen söylüyorsun. Bunu böyle yapmak günahtır. Kim diyor? Allah diyor. Allah'ın dediğini sen o adama söylüyorsun. Güneş oradan bağırabilir mi? İçki içme haramdır. Hırsızlık yapma günahtır diyebilir mi? Diyemez. Ama 50 kiloluk, 40 kiloluk bir insan diyebiliyor. Adın ne?
Samet, Abdülsamet.
Canım benim.
Belki semavat ve arz ve dağlara karşı emanet-i kübrayı hamil davasında bir rüçhaniyet vermiş ve heyeti mecmuasıyla arzın bir halife-i manevisi olduğunu Kur'an ifham ettiğimiz söylüyor. Kur'an bize bunu ne yapıyor? İfham ediyor. Yani öğretiyor, fehmettiriyor. Melaikelerin Adem'e secdesiyle beraber, tabi secde edin bakalım Adem'e diyor. Bütün melekler ne diyor hocam? Fesecedu.
Mesela İlla iblis.
İblis secde etmiyor. Eba ve stekbere. Kibirlendi. İblis kibirlendi, secde etmedi. Ondan sonra şeytanlık müessesesi başlıyor işte. O zamana kadar şeytan yok. He. Sonradan tabii şeytan diyor, ya Rabbi bana mühlet ver. Ben bu Adem oğullarının sağından geçeceğim, solundan geçeceğim, önünden geçeceğim. Bunların çok azını sen sağlam bulabileceksin. Bunları ben kandıracağım, bozacağım, şaşırtacağım, sapıttıracağım. Cenab-ı Allah da demiş, sana müsaade ediyorum. Sana uyanlarla beraber hepinizi cehenneme cemia oraya dolduracağım. Hakiki kullarımı kandıramayacaksın demiş. İşte o gün bugün bu şeytan olayı başlamış. Hemen başlıyor bakın. Cenab-ı Allah ne diyor Adem'le Havva'ya hocam? Üskün.
Evet diyor, bu cennette yiyin için şu ağaca yaklaşmayın.
Ayet yok hocam ya. Akla gelmedi.
Ve la takraba hâzihi şecerete.
Şecer. Ha.
Ya Adem uskun ente ve zevcukel cennet.
Evet. Evet.
Ya Adem üskün ente.
Ente ve zevcukel cennet.
Ha.
Fekula minha.
İna.
Ve la takraba hâzihi şecere.
Şu ağaca yaklaşma, akraba olma. Akraba yakın demek. Ve la takraba hazi şecere. Bu ağaca yaklaşma. Emir veriyor. O kadar. İmtihan ya. Bu ağaca yaklaşma diyor. Tamam. Yaklaşırsam ne olur?
Fetekûne.
Fetekuna minez zalimin.
Zalimlerden olursun Adem diyor. Cenab-ı Hak Adem'i uyarıyor. Adem babamız rahmetli. Ondan sonra
Hocam orada bildiğimiz ağaç mı? Yani
şecere ağaç demek tabii. Ya
Artık o ağacın meyvesi ne olduğunu biz bilmiyoruz.
bilmiyoruz.
Kur'an açıklamıyor.
Tabii.
Artık buğdaydır, elmadır, armuttur, Allahu alem. Önemli olan oradaki yemişi yemeyin diyor.
Mühim ağaç mühim değil.
Heh, hele.
Şecere ağaç demek.
Evet.
Tabii. Bak bilmiyorum demek de ilimdir kardeş. Aklında olsun. İlim üçtür. Din ilmi, fen ilmi, bir de bilmiyorum ilmi. Bilmiyorum demek de ilimdir. Neyi biliyor? Bilmediğini biliyor. İşte hocam kalksa işte şu ağaçtı muza benzer, elmaya benzer diyor, bilmiyor yani. Bilmiyorum dedi, rahatladı yani.
Müfessirler de bilmiyor abi.
Bilmiyor. En rahat o.
Müfessirler bilmiyor. Değil.
Yani size şimdi zındıklar bazı soru sorarlar. Baktın bilmiyorum diyeceksin, daha gıcık olsun ya.
Adam soruyor ya. Kim ıslattı bu suyu? Ne bileyim kardeşim, kim ıslattı? Bak, kim ıslattı bu suyu diyor. Ulan su zaten ıslaktır. Su denince ıslaktır, kuru olmaz ki. Burayı kim ıslattı diyebilirsin. Biri su dökmüştür. Ama suyu kim ıslattı denmez. Ama adam soruyor. Sen de onunla dalga geçsin. Bilmiyorum be kardeş desin. Kimin ıslattığını. Bırak gitsin sorsun başka yere. Dalga geçiyor adam. Ya. Ben böyle konferans veririm üniversite şeyinde de. Çıkıyor biri. Hocam bir sorun var. Buyur kardeşim. Tanrı kendinden büyük taş yaratabilir mi? Arkadaşlar diyorum. Kardeşimiz çok enteresan bir soru sordu. Herkes böyle soru soramaz. Bir insanın kültürü sorusundan belli olur. Ben kardeşimize cevap vermeden önce size soruyorum. Böyle bir taş olsa ne olur? Oradan biri Allah korusun hocam diyor. O zaman bize yer kalmaz diyor. <laughs> Ne yerleşim alanı kalır ne ekim alanı. Kardeş tehlikeliymiş böyle bir taş. Oradan vazgeçelim. Teşekkür ederim. Bırak. Öyle. Ne gerek var? Ya ağaca yaklaşma dedi. Ama şeytan geliyor gidiyor. Adem ya ondan. O ağaç hult ağacıdır. Hult ebediyet demek. Hult ağacıdır.
Evet.
Ye, ondan yersen burada ebedi kalacaksın.
Ebedi kalırsın.
Ya. Onun için hocalar derler. Adem hırsından aldandı. Şeytan <laughs> gururundan aldandı ya. Tabii hırs yapmış yani. Yani çıkmayın. Çıkacaksın demiş yani. Yersen kadroya alınacaksın. Yemezsen çıkacaksın.
Kadro dışı.
Tabii Adem yemiyor. Ama Havva anamıza bu sefer gidiyor. Ya Havva yesen, bakma Adem'e sen ye falan filan. Havva anamız yiyor. Havva anamız da babamızı kandırıyor. Adem sen bir efendiydin falan. Böyle. Ya diyorlar peki şeytan cennetten atıldı. Ya gene orada dolaşıyor şeytan. Orada duvarın dışında Adem. Mesela sen Samet namaza başladın. Arkadaşların var. Namazsız niyazsız var mı? Namaz kılmayan arkadaşlarım var. Kafeye mafeye gidiyorlar. Diyelim ki sen namaza başladın. Kafeyi mafeyi bıraktın. Geliyor. Samet. Ha, ben cami. Bırak ulan diyor, hocalık taslama. Gel bekliyorum seni kafede falan. O da oradan <laughs> bağırıyor şeytan. Adem. Orada gene. Başka Adem yok ki, bir tane var. Sadece onunla uğraşıyor. Ama şimdi Adem çok, şeytan da çoğaldı.
Evet. Demek ki Kur'an heyeti mecmuasıyla arzın halife-i manevisi olduğunu Kur'an ifham ettiği misüllü melaikelerin Adem'e secdesiyle beraber şeytanın secde etmemesi olan hadise-i cüz'iye-i gaybiye pek geniş bir düsturu külliyeyi meşhudenin ucu olduğu gibi pek bir hakikati ihsas ediyor şöyle ki: Kur'an şahs-ı Adem'e meleklerin itaat ve inkiyadını ve şeytanın tekebbür ve imtinaını imtina göstermiş. Zikretmesiyle nev-i beşere kainatın ekser maddi envaları, bu envanın manevi mümessilleri ve müekkelleri musahhar olduklarını ve nev-i beşerin hasselerinin bütün istifadelerine müheyya ve münkat olduklarını. Yani şimdi bütün ağaçları temsil eden melekler var. Koyunlara bakan melekler var. Keçilere bakan melekler var. İneklere bakan melekler var. Elma ağaçlarına bakan melekler var. Tek bir elma ağacına bakan melek var. Tabii ya. Mesela diyoruz emniyet müdürü, emniyet amiri, emniyet polis, bir de emniyet genel müdürü var değil mi? Hepsi emniyetten ilgili. Şimdi mesela meleki eşcar, ağaçlara bakan bir melek var. Bütün ağaçlara bak. Ama her ağaca bakan bir melek de var. Çam ağaçlarına bakan bir melek var. Her çam ağacına bakan melek var. Bütün zeytin ağaçlarına bakan bir melek var. Her zeytin ağacına bakan bir melek var. Bütün koyunlara bakan melek var. Her bir koyuna bakan bir melek var. Ya Allah melekleri çok kum tanesi gibi. Demek ki melekler bize yardımcı oluyor. Ne yapıyor? Koyunu ilham ediyor. İneği ilham ediyor. Mesela bak. İneğe nasıl ilham ediyor? Diyor ki efendi ol, yani karşı gelme, seni sağarken karşı gelme. Duruyor bak. Kediyi sağmaya kalksan sağabilir misin Abdülsamet? Biz bir kedi, 7 kişi bir kedi sağdık. Doktor demiş 5 gram kedi sütüne ihtiyacı var cildiyeci doktor. Ya bir kedi bulduk, kediyi sağacağız ama kedi birisi yastıkla kafasına bastırıyor. Birisi kuyruğunu tutuyor. 4 kişi birer bacağını tutuyor. Bir de sağıyor. Şimdi bak.
Ama inek görüyorsun bak. 10 yaşındaki bir çocuk sağıyor. Neden? Melekler ona ilham ediyor. Diyor ki sen sakın diyor Allah'ın kullarına karşı gelme. Rahat dur, seni sağsınlar. Koyuna da öyle ilham ediyor melek. Bütün hayvanlara, bitkilere ilham ediyor melekler. Demek ki Adem babamıza itaat ettikleri gibi bütün melekler bize de ne yapmış oluyor? İtaat etmiş oluyor. Ya. Bak şimdi geliyoruz oraya. Külli tabii. Bütün beşerin hasselerinin bütün istifadelerine müheyya ve münkat olduklarını ifham etmekle beraber o nev'in istidadını bozan, hangi nev'in? İnsan nev'inin istidadını bozan, karakterini bozan, ahlakını bozan ve yanlış yollara sevk eden mevad-ı şerire, şerli maddeler. Mesela bak burada medrese, az ileri gidiyorsun, diskotek var. Ya. O kotekleri açanlar var ya, onlar da şeytan. Şeytanın askerleri. Bu kardeşler melek gibi bak. Adeta meleklerin yaptığını yapmaya çalışıyorlar. Onlar da şeytanların yaptığını çalışmaya bekliyor. O orada gencin ahlakını bozmak için. Kumarhane açıyor, öteki Kur'an kursu açıyor. Öbürü bilmem ne açıyor, öteki cami yapıyor. Bak şimdi ya. Yanlış yollara sevk eden mevad-ı şerire ile onların mümessilleri, temsilcileri ve sekene-i habiseleri o nev-i beşerin, yani bizlerin tariki kemalatında doğru yolda giderken en büyük bir engel, Allah Allah, ne büyük bir engel, ne müthiş bir düşman teşkil.